IEMS Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar İzmir'den merhaba. İkinci montajımızı yaptık. Kuantum tüpümüzü bu şekilde montajladım arkadaşlar. Arabamız Captiva. Bu arabada EGR problemi vardı. EGR problemini de telefonla Nuri'cimle hallettirdim. Biz özellikle geldik. Nuri'cimin arabayı taktık. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Arabayı şöyle göstereyim. Nuri abi görevinden dolayı çekebilir miyim yoksa?
Yok, sorun değil ya, çekebilirsin.
Tamam.
Problem.
Abicim merhaba.
Merhaba.
Merhabalar abi, sizi de alıyorum.
Merhaba, merhaba.
Nur abi, araba 100 kilometrede ortalama ne kadar yakıyor? Senin stabil kullanmana göre.
Buralarda kullandığım yer hani çok yoğun da değil trafik ama şehirler arası da değil. 8,5-9 arası yakıyor. Uzun yolda birkaç kere çıktım. 7,5'un altına düşmedi. En dip gördüğüm 7,5. O da 110 civarı.
Şu anda sistem tamamen devreye girdi. Motordaki sürtünme payını azalttığı için ses azaldı. Birazdan tecrübeye gideceğiz. Gaz pedalındaki farklılığı, o gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım.
Tamam.
Vites arasındaki farkı da göstereceğim inşallah.
Tamam.
Arabanı 2 dakika çekiyorum.
Tabii ki buyurun. Merhaba. Merhaba. İşi yok arkadaşlar. Beraber.
Arabamız Captiva arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Nur abinin arabayı sisteme uyarladım. Ben 1-2 dakika kullandım. EGR'deki problemi gidermişler. Sağ olsunlar. Şimdi Nur abi ne kadar yakıyordu, kaça düştü bize tek tek izleyecek, kendisi kullanıyor. Abi merhaba tekrardan.
Merhaba Derya abi.
Şu ışığı açabilir miyiz? Açamadık galiba. Olsun, önemli değil. Heh. Evet Nur abi. Arabamız Chevrolet kaç yaşında? Arabada neler hissediyorsun? Bize söylersen herkes duysun.
Tamam. 2013 model. Yani 8 yaşında.
Tamam.
2000 motor, 163 beygir. Bunlar 4x2.
Tamam.
Cihazı takmadan önce ben şu an her gün gittiğim geldiğim yolda test yapıyoruz şu anda. Ben her gün işe buradan gidip geliyorum. Buradaki ortalamam 8,5 ile 9 litre arasıydı.
Tamam.
Şu an kaç? 6.2'ye düşmüş.
Gösterebilir miyim abi?
Tabii ki ya.
Arkadaşlar arabayı ben kullanmıyorum. Nur abi kendisi kullanıyor.
Değişiklik yani pedala çok hafif dokunduğum zaman hemen şey yapıyor, gidiyor araba. Hani çok ayağımı çok bastım, pedala basmama gerek kalmıyor.
Tamam, çok güzel.
Haliyle öndeki arabalara doğru da yaklaştığım zaman dolayısıyla zaten ayağımda çekmiş oluyorum.
Çekme ihtiyacı duyuyorsun.
Çekme ihtiyacı duyuyorum. O da yine O esnada kendisi akıyor gidiyor araba. Herhalde.
Onu da şöyle toparlayayım. Kuantumun özelliği sizin vereceğiniz havanın vakum basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlaması. Bir nevi alt devirlerde yüksek tork olarak arabanın akışkanlığına izin vermesi. Sistemin özelliği bu işe yarıyor. Sizin de verdiğiniz gaz pedalıyla tam yakmasını sağlıyor.
Harika.
Bir de ayrıyetten şöyle söyleyeyim. Dizellerde biliyorsunuz turbo interkole basacağı havayı veskete ve katalitik konvektörü soğutarak veriyor. Bu da sistem verimli yaktığı için vites arasındaki farkı ve verdiğiniz gazın tepkimesini size alt devirlerde tork olarak geriye dönüşüm sağlamış oluyor. Evet.
Vallahi usta ben hani çok böyle teknik boyutundan anlamıyorum ama yani ben kullanıcıyım.
Tamam.
Yani
Tamam.
hiç daha yani o bahsettiğin şeyler nedir ne değildir çok da anlamam. Ben sadece şoförüm, kullandığım arabayı ama arabamı tanıyorum.
Tamam. Şoför olarak. <laughs>
Ne kadar yaktığını biliyorum. Gaza ne kadar basarsam ne kadar gidiyor biliyorum. Arabada yani kesinlikle %100 bir değişme var.
Tamam abi.
Hani araba şu an çok daha rahat gidiyor.
İçine sindi mi geldiğimize?
Evet şu an yani böyle giderse bu harika. Zaten bu arabanın tek kötü tarafı yakıtı biraz fazla olması. O da 2 tonun üzerinde bir araba.
Arkadaşlar merhaba. Nur abinin ikinci arabasına sistemi uyarladık. Burada tecrübemize gerek yok.
Yengeye
Yengemiz kullanıyor arabayı. Arabamız Nissan neydi Nur abi?
Micra 1.2 benzinli otomatik vites.
Micra, tamam. Abi ben bu arabayı kiraladığımda 7.7 idi. 300 lirayla ben Antalya Manavgat'a girdim. Bacanağım, baldızım, eşim ve bagajla dolu olmak şartıyla arabanın sesi değişti.
Evet.
Klima da açıktı abi. Yengem arabayı siz bir şey söylemenize gerek yok. O yumurtayı kırmayacak.
Aynen.
Ben size söyleyeyim.
Bakalım aynı şekilde olacak.
Saat gibi oldu. Şimdiden söyleyeyim.
Benim de şeyde şu an yol bilgisayarda yanlış bilmiyorsam o yine 7.7 7.8, aynen bunu da öyle.
7.7'dir abi. Tamam abi. Merak etme. O düşecek. Merak etmeyin Allah'ın izniyle.
Hadi inşallah bakalım.
Nur abinin arabayla tecrübeye çıkmayacağım arkadaşlar. Sistemimizi, premium buraya koyduk. Giriş yerimi şu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Montajımız bitti. Şöyle göstereyim. Arabamız otomatik araba arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saygılar diyorum. Hoşça kalın efendim. Teşekkür ederim Nur abi. Sağ ol. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Serkan abimle tanışacağız. İzmir'deyiz. Serkan abi daha evvelden Premium S taktırmıştı. Bizi özellikle İzmir'e davet etti. Quantum için geldim. 1-2 dakika hocamla sohbet edeceğim. Serkan abicim merhaba.
Merhaba ustam. Merhaba, hoş geldiniz.
Abi Allah razı olsun. Bizi buraya davet ettin. Biz de sizi kırmadık.
Allah razı olsun.
Premium'u belki göndermiş. Siz kullandınız. Neler hissettiniz? Bize söylerseniz sevinirim. Herkes duysun abi.
Kullandım. Şöyle %15, %20 civarı bir yakıt tasarrufu oldu.
Tamam.
Artı araba full yüklü olmasına rağmen daha önce 5. viteste çıkamayacağım rampalardan çıktım.
Çok güzel.
Daha 2-3 gün oluyor. İstanbul, Ankara, sonra Manisa, İzmir yaptım. Burada tecrübe ettim.
Harikasın. Arabamız kaç yaşında? Arabamızda neler var gazın haricinde?
Arabamız
Pardon, özür dilerim. Benzinli araba.
2007 model benzinli LPG'li.
Tamam.
LPG'de %15, %20 civarında yaptı. Benzinde henüz deneme fırsatım olmadı. Çok kısa süre oluyor çünkü.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Benzinde de kullandığın süre içerisinde %18'i baştan ben vereceğim. Siz %40'ları yakalayacaksınız.
İnşallah.
Bu da neden dolayı kuantumun özelliği sizin vereceğiniz mevcut havayı marşa bastığınız andan itibaren silindir yanma odana stoklayarak rezervede bekletiyor. Örnek veriyorum. Diyelim ki 3000 devirlik oksijeni açtıracaksınız. Silindir yanma odana verdiğiniz gazın miktarını dengeleyeceksiniz. Bu mevcut havayı sizden önce marşa bastığınız andan itibaren o 3000 devirlik havayı stabil içeride bekletiyor ve siz de 1500 devirde çok komik gazla yakalamış oluyorsunuz. Sistem hem vakum basıncını dengeliyor hem de vereceğiniz havanın miktarını dengeliyor. Arabamızın motoru kaçtı hacmi?
1.5 motor.
Tamam.
Hacim biraz küçük ama yetiyor.
Merak etmeyin. O yumurtayı kırdırmayacağım size. Arabanızı çekiyorum. Tecrübeyi çıkmama gerek yok.
Yok, <laughs> tamam.
Zaten siz antrenmanlısınız efendim.
Aynen, aynen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ben ayrıca video çekip göndereceğim size.
Tamam efendim. Çok mutlu oluruz. Arkadaşlar kuantum tüpümü şu şekilde montajladım. Şöyle göstereyim alt tarafta. Giriş yerimizi bu şekilde yaptık. EGR'nin girişin olduğu yerde. Arkadaşlar İzmir'den bu kadar. Bir arabam daha var. Ona da montaj. Arkadaşlar merhaba. Ankara'da montajlara devam ediyoruz. Bugün çok sevdiğim bir komutanım arabasına sistem taktırdı. Quantum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karşıya montaj yaptım. Giriş yerim direkt hava vakum girişinin olduğu yerde.
Komutanım merhaba.
Merhaba.
IEMS ailesine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık Sayın Ustam.
Siz de sağ olun. Daha evvelden Premium S kullanıyormuşsunuz. Quantum'u size Berk tavsiye etmiş.
Evet.
Ben de size o gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Premium S ile Quantum arasındaki farkı da ne olduğunu siz göreceksiniz. Arabanın akışkanlık mesafesini, verdiğiniz gazın tepkimesini çok komik gazla araba nasıl götürecek onu da göreceksiniz. Ama reklamdan daha sonra inşallah.
İnşallah.
Arabamız ne markaydı, neydi bize söyler misiniz hocam?
Dacia Duster 1.3 4x4 150 beygir benzinli.
Tamam. Tamam. Çekiyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Tabii.
Birazdan tecrübeye çıkacağız. Gaz pedalını bir hiç kadar arabayı kullandıracağım. Düşünceleri alacağım komutanım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Murat abicimin arabayı sistemi montajladım. Şu anda tecrübeye çıktık. Murat abi arabadan neler hissediyor? Bize tek tek izah edecek. Siz de Allah izin verirse duyacaksınız. Murat abicim merhaba.
Merhaba Sayın Ustam.
Allah razı olsun abi.
Arabamız Dacia Duster 1.3 150 beygir 4x4 bir araba.
Tamam.
Benzinli. Bu sistemi ben internette gördükten sonra birkaç arkadaşımızın da tavsiyesi oldu. Daha sonra internet üzerinden ve telefonla irtibat kurdum. Sistem takıldı. Şu an sistem test aşamasında. Daha önce de bunun alt modelini kullanmıştım zaten.
Crofter. Evet abi.
Hakikaten tasarruf ettiriyor. Bir de bu kuantumun çıktığını duyunca buna karar verdim.
<laughs> Tamam.
Ustama Ali abiye irtibat kurarak böyle böyle dedim. Derya ustam da biz Ankara'ya geldiğimizde montajını yapalım, testini yapalım dedi.
Allah'ın izni. Tabii.
Şimdi test sürüşünü yapıyoruz. Bu kuantum diğerine oranla daha canavar bir şey.
Evet.
Sanki böyle önden biri çekiyor ya da arkadan ittiriyor gibi. Araba şu anda ben sadece dokunuyorum gaz pedalına. Yani sizin tabirinizle bir hiç kadar gaz veriyorum.
Dokunuyorsun. Tamam abi.
Torkun yükseldiğini hissediyorum. Daha önemlisi benim en rahatladığım yer cebim rahatladı.
Çok şükür.
Eski sistemle ben nerelere gittim? Benzinli arabada şehir içi şehir dışı karışık ki Dacia Duster arabasında yani performanslı bir araba 150 beygir 4x4 dağ yollarında falan da kullandım. Ortalama 5.2 ile gittim geldim ben. Ha bunu böyle testteki gibi daha narin kullansak daha da şey yapacak.
Tabii. Evet. Otomatikman.
Yakıt düşecek. O yüzden ben bunun gerçekten verimli olduğuna inanıyorum.
Aynen.
Niye? Hani bir söz var. Gözünle gör, kalbinle iman et.
İyiyim.
Yani gözünün gördüğüne inanmayacak mısın? İşte ibre ortada.
Allah'ın izniyle.
Şu anda 6. viteste gidiyorum. 1400 devirde ortalama 3.8'de gidiyor araba.
Göstereyim abi. Ay maşallah, tamam.
Daha yani bilmiyorum nasıl izah edilir.
Tamam, çok güzel.
Yani ellerinize kollarınıza sağlık.
Allah razı olsun abi.
Ben bu işin tüccarı veyahut da ne bileyim çalışanı değilim veya birine yağdanlık olsun diye de bunları söylemiyorum.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar taktırın, memnun kalırsınız. Kalmayacağınız, yani ben inanamıyorum kalmayacağınızı da. Artı bir şey çok hoşuma gitti benim. Derya Ustam bunun sonuna kadar biz arkasındayız kardeşim. Bunun lamı cimi yok diye açık ve net olarak beyanda bulundu.
Elhamdülillah. Kesinlikle.
Ve telefon açtıkları zaman da biz şu saatte oradayız dediler. Çayımızı kahvemizi içtik, sohbetimizi yaptık.
<laughs>
Yani geliyor malının da
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Uğur kardeşim bizi Ankara'ya davet etti. Biz de arabayı montajına geldik, yaptık. Kuantum tüpümüzü bu şekilde montajladım arkadaşlar. Giriş yerim plastik kapağın altındaki EGR girişinin olduğu yer. Arabamız Toyota. Uğur abiyle 1-2 dakika sohbet edeceğim. Uğur abi merhaba.
Merhaba.
Abi IEMS ailesine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Bizim samimiyetimize güvenmişsin.
Aynen öyle.
Ben de bizim samimiyetimize güvendiğin için senin o gazetenin altındaki yumurtayı kırdırmayacağım.
<laughs> Eyvallah.
Birazdan da tecrübeye gireceğiz. Bakalım düşüncelerini alacağım.
Tamam.
Tamam abi. Videoları seyretmişim. 1-2 dakika sohbet edelim sende.
Evet, videoların çoğunu seyrettim. İlk başta işin açığı şey diye bekliyordum yani. Hani nasıl olabilir diye düşünüyordum. Çünkü hiç beklemediğim bir şey.
Tamam.
Yani hep piyasada görüyoruz hep böyle sahte böyle dandik mallar.
Maalesef.
Dedim acaba onlar gibi bir şey mi? Ama hani videoları izlediğimde anladım ki gerçekten yani öyle bir mal değil yani.
Gerçeklik payı var. Ben de birazdan sana o IEMS'in ne olduğunu, kuantumun ne olduğunu izah edeceğim.
Gerçekten. Tamam.
Kullanacağız. Arkadaşlar arabamız Toyota neydi?
Verso.
Berko, tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Verso. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Uğurcuğumun kendi Audi marka arabası vardı. Gazlı araba. Uğurcuğum çekişinden problem yaşıyordu. Ben dedim ki Uğur bir takım bir gör bakalım dedim. Araba otomatik. Yalnızca arabada problem vardı arkadaşlar. Kendi mesleğim de enjektör karbüratör ustasıyım.
Arabada sirkeleme vardı. Epi zamandan beri vardı. Endeksiyon bobininde problemin olduğunu gördüm. Ve iki sibobun çalışmadığını, düşük devirde silkeleme yaptığını buldum. Onları da ayaküstü hallettim. Şimdi Uğur abiye verdim. Arabayı kullanıyor. Uğur abi merhaba.
Merhaba tekrardan.
Uğur abicim, arabamız Audi. Kaç yaşında?
Şu an 12 yaşında araç.
Tamam. Arabadan neler hissediyorsun? Otomatik araba. Bize tek tek izah edersen problemi nelerdi? Onları da öğrenelim.
Problemim çekiş düşüklüğü birincisi.
Tamam.
İkincisi zaten yakıt. O ülkemizin hani genel problemi.
Evet efendim.
Yani çok şaşırıyorum ya. Ne diyeyim ki yani hani şu an arabam 8 litrenin üstünde altında yakmıyordu. Az önce 5.9'da geliyordu.
<laughs> Evet maşallah.
Şu an 5.8 yakıyor ve hafiften de rampa çıkıyoruz.
Çok güzel. Şu anda gazsız çıktık galiba yine.
Şu an gazsız çıktım, evet.
Evet tamam.
Şu an ayağımı zaten gazdan çektim.
Arkadaşlar gazdan çektiği zaman araba niye gidiyor? Bu sistem kuantumun özelliği mevcut vereceğiniz havanın miktarını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlıyor. Çünkü verdiğiniz gaz kelebeği bir oksijen. Siz verdiğiniz oksijenin miktarını açarak yanma odalarını gönderirsiniz. Kuantum da sizin vereceğiniz vakum basıncını vereceğiniz havanın miktarı kadar dengeler ve havayı sabitler, standart bir ölçüye getirir. Ne zengin karışıma düşürür ne fakir karışıma düşürür ve sabitler. Şu anda maşallah.
5.2, 5.3.
Bu da evet.
Yani hani 8'in altına hiçbir şekilde inemiyordum ben bir defa.
<laughs> Maşallah o zaman diyelim.
Şu an 5.2, 6 o civarda seyrediyor.
Tamam.
Yani hem yakıt olarak hem de performans olarak, tork olarak da artmış oldu yani.
Tork olarak. Aynen. Allah razı olsun.
Vallahi tekrardan teşekkür ederim Derya Usta.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol canım benim. Görüşmek üzere Uğur.
Hoşçakalın.
Saygılar diliyorum.
Eyvallah.
Arkadaşlar toparlayayım. Mevcut havanın vakum basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlıyor. Çünkü kuantumun özelliği havanın miktarını vakum altında tutarak verdiğiniz gaz pedalına tepkimesini alt devirlerde yüksek tork olarak elde ettiriyor. Ve havayı sabitleyerek standart bir ölçüde tuttuğu için verdiğiniz gaz pedali enerjiye çevirmiş oluyor. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.